Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere sirke nasıl süzülür bunu göstermeye çalışacağım. Yaklaşık iki buçuk ay önce yaptığım sirkelerim artık çok güzel anaları da oluştu ve iki ay kadar da bu oluşumdan sonra bekledi. Daha fazla beklemesine gerek yok, artık süzme vakti geldi. Bunun için bir tane süzgeçli leğene ihtiyacımız var. Süzgeç ile leğenin arasındaki mesafeyi biraz uzatmak için altına bu şekilde kase koyuyorum ben. Kaseyi de ters çevirmiyorum ki içine de dolsun. Çok fazla yer kaplamamış olur böylece. Ters kapatırsak içinin hava boşluğu ile beraber daha az sirke alacaktır. Bunu önlemek için. Sonra kasenin üzerine süzgecimizi koyuyoruz. Bakın bu şekilde sağdan da soldan da en fazla biraz yamulur ama düşmez. Ve süzgecimizin üzerine de sadece sirkelerde ve bu tarz işlerde kullandığım temiz pamuklu tülbentimi kullanacağım yardımcı olarak. Süzgecimizin üzerine iki kat yapıyorum tülbentimi. Yerleştiriyorum. Ve kavanozumuzu önce içindeki anasını alıyoruz. En üstte duran anasını. Bakın ne kadar da güzel kalın bir tabaka halinde oluştu. Sonra kavanozumuzu süzgecimizin, tülbentimizin üzerine ilk önce suyu gelecektir zaten, yavaş yavaş döküyoruz. Ve hemen şöyle ters çevirip kapatıyoruz kavanozumuzu. Etrafa sıçramadan içindekileri süzgecimize aktarıyoruz. Ve sineklenmesin diye de üzerine şöyle bir kapak kapatalım. O yoğun sıvısı bir anda süzülecek ama posanın içerisindeki sıvıların süzülmesi biraz daha zaman alacaktır. Ben bir gece bu şekilde bekletiyorum arkadaşlar. En azından üç dört saat bekletmeniz gerekiyor. Yavaş yavaş damla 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 damla, inanamazsınız. Bu şekilde bunu kaldırın, başka bir kaba koyun. Ertesi gün baktığınızda oradan küçük bir şişe daha sirke çıkacaktır. O yüzden hiçbir damlasının bile ziyan olmasını istemediğimiz için süzgeçte biraz uzun süre bekletiyoruz. Tülbenti sıkarak almaya çalışmayın. Posası bu sefer tülbentten dışarıya çıkmak ister. O da çok hoş olmaz. Kendi halinde yavaş yavaş süzülebilmesini sağlamak için bu şekilde ben bir gece bekletiyorum. Sonrasında su şişesi olur ya da başka herhangi bir kullandığınız bir içeceğin şişesi olabilir. İçini tertemiz yıkıyoruz, kurutuyoruz. Sirkelerimizi koyacağımız şişelerin ağzının dar olmasına dikkat edelim. Ve kapağının da sıkı sıkı kapandığından, hava almadığından emin olalım. Çünkü sirkelerimizi bu şekilde şişeliyoruz ya, aylarca yıllarca duracak, asla bozulmayacak ve bekledikçe de asit oranı artacak, daha çok da kıymetlenecek, daha çok etkisi artacak. Evet, ben size şimdi göstermek için süzgecimizi bir kenara aldım, başka bir kaba, o orada süzülmeye devam etsin. Biz de bir taraftan süzülmüş sirkemizi şişelerimize huni yardımıyla boşaltalım. Evet, bu şekilde şişelere sirkemizi süzüyoruz. Ağzını sıkı sıkı kapatıyoruz.
Ve şişelerin üzerlerine de ne sirkesi olduğunu yazmayı unutmayın. Birden fazla sirke yaptıysanız eğer hepsini yan yana koyarsınız ve biraz zaman geçtikten sonra sürekli bu işle uğraşıyorsanız insan unutabiliyor hangi şişede ne sirkesi olduğunu. Bunun için de şişelerin üzerlerine sirkenin hangi sirke olduğunu yazmanızı tavsiye ederim. Sirkeleri kurarken de kavanozların üzerine sirkeyi ilk kurduğunuz, ilk yaptığınız tarihi atmayı unutmayın. Kavanozun içerisinde hangi meyve olduğu bellidir. Ne sirkesi olduğunu bilirsiniz. Ama onların da sürekli yapıyorsanız bu işi hangi sirkeyi hangi tarihte kurduğunuzu unutabilirsiniz doğal olarak. Bunun önüne geçmek için de kavanozların üzerine sirkeleri ilk kurduğunuz tarihi, sirkelerimizi süzdükten sonra da şişelerin üzerine ne sirkesi olduğunu yazmayı unutmayın. Bakın gördüğünüz gibi bütün sirkelerimizi süzdük. Güzel güzel şişeledik ve artık sırası geldikçe kullanılmak üzere direkt güneş görmeyen temiz havadar bir yere kaldırdık. Sirke analarını da atmayın arkadaşlar. Bir kavanozun içine yerleştirip üzerini kaplayacak kadar sirke koyup ağzını kapatıp herhangi bir yerde saklayabilirsiniz. Buzdolabında da olmak zorunda değil. Normal dolapta saklayabilirsiniz. Bir sonraki sirke yapacağınız zaman kullanabilirsiniz. Ve ilerleyen günlerde tarifini vermeye çalışacağım. Sirkenin posalarını da hemen atmayın arkadaşlar. Farklı işlere de yarıyor onlar. Bir güzel kavanozlayın. Üzerine biraz sirke koyun. Hava almayacak şekilde, üzerini kaplayacak şekilde kavanozlara koyun ve bir kenara kaldırın. En basitinden süzdüğümüz sirkenin bu posalarını tekrar kavanoza koyup üzerine tekrar su koyup, bu sefer içme suyu olmasa da olur, çeşme suyu koyup tekrar oluşuma bırakırsanız yaklaşık iki ay sonra temizlik sirkesi olarak da kullanabilirsiniz. Sizlerin de ellerine kollarına sağlık arkadaşlar. Hepinize şifalar olsun. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.